Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısı Müjdat Bey'le masa başındayız. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkür ederim.
Neler oluyor?
Neler oluyor efendim? Bugün yağmurlu bir bahar günü sonrasında sizlere ulaştık. Heyecanlıyız.
Evet.
Bir kızım var benim.
Aa, Allah bağışlasın.
Aynı gün doğduğumuz, şu an 1 yaşında. Eşimle beraber Evet, 30 Ocak'ta aynı gün doğduk.
Aynı gün doğdunuz. Aa,
Buraya da kızımın annesi eşimle beraber geldik.
çok güzel.
Umarım bana şans getirirler.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
İnşallah, inşallah şans getirirler. Neler yapıyorsunuz Müjdat Bey?
Efendim ben doktorum.
Evet.
Arkada çıkan tıp sorularından bazılarında olan inşallah bana çıkmaz dedim.
Gerçekten mi?
Hayır, çünkü kendi alanınızdan bilmemek biraz hep burnunun ucundakini görmemek diyorsunuz.
Hayır canım. Evet.
Olabiliyor. Gerçekten heyecan çok yüksek. Yani kimseyi yargılamamak lazım.
Yok tabii canım.
<laughs> Heyecan yüksek.
Aa, artık yani.
Onun dışında bunu söylemesi daha iyi olur mu bilmiyorum ama edebiyatla uğraşıyorum. Şiir yazıyorum.
Çok güzel, harika.
Kelimelerle o yüzden aram iyidir ama umarım bugün kelimeler bana küsmez.
İnşallah küsmez. Ben sanmıyorum küseceğini.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bakalım, zaten elimizden geleni yapacağız.
Evet, sizin de desteğinizle.
Tabii ki. Yani harf alma konusunda sıkıntı yaşamayacağımıza eminim. Bir bakalım ya, şiir mihir de dediniz.
Bakalım. İşte onu demese miydik?
Stresi yönetebilirsek, <laughs> yok ya öyle demeyin.
<laughs>
Stresi yönetemeyince burada hani yani TDK sözlüğünü oturtsak buraya, o da adım neydi falan demeye başlar yani.
Doğru tabii. Doğru. Yani buradaki şey hastaları yönetmeye benzemeyebilir.
O yüzden
<laughs>
hiç alakası yok. Ne doktorusunuz efendim?
Ben şu anda bir özel kurumun iş yeri hekimiyim.
Ha.
Yani işçilerle, çalışanlarla beraber bir kurumda işçi sağlığı alanında çalışıyorum.
Harika. Büyük kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Gerçekten de zor bir şey yapıyormuşsunuz efendim. Başlayalım mı?
Başlayalım efendim.
Ufak ufak. Hanımlar beyler, ilk sorumuz geliyor. Fransızca kökenli karşılığı periferi olan bir yerin kenarı.
Yerin kenarı dışı, dışı, yanı, çevresi, periferi, dış, uzak.
Harf alın.
Harf alayım.
Ona niye bastınız?
Çünkü kenar, köşe, kıyı.
Değil. Kıyı doğru cevap.
İlk soruda çok harf almak <laughs> istemedim ama.
<laughs> Efendim bu arada ona bastığınızda süre duruyor.
Evet.
Tahmin etmeniz lazım ve bir daha harf alamazsınız.
Evet, doğrudur.
Aklınızda bulunsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim. Efendim ikinci dört harfli kelimemizin sorusu geliyor. Kuluçka veya kuluçkaya yatmış tavuk anlamında kullanılan sözcük.
Anne tavuk, anne.
Değil değil, hiç öyle bir şey değil.
Harf alayım.
Harf aldık. U.
Galiba yok. Bir harf daha alayım.
Evet.
İnanın. Yok bende yani. Tur.
Erkek hindi anlamında da kullanılıyor mu?
Tura.
Değil.
Kura.
Başka sesli harf yok.
Ha. Kurt. Turp. Bir harf daha alayım.
Alın alın alın.
Kurk.
Değil.
Turk.
Zaten
Turk, purk, surk, furk, murk, gurk.
Gurk doğru cevap.
<laughs> Ama yani <laughs> K ile tahmin etmiştim.
Gerçekten.
Annem söylerdi kurk diye ama yani hiç aklıma gelmedi. Annemden özür diliyorum.
Yok estağfurullah.
<laughs>
Niye özür diliyorsunuz? Ben yöresel olarak böyle bir bazen söylemesi değişiyor.
Evet. Bir de K ile evet.
Biz sözlükteki karşılığına göre aldığımız için.
Doğrudur tabii.
Efendim beş harflerdeyiz. Tek kelime ve bir sıfat kendileri. Gelsin bakalım. Karda yürüyüp izini belli etmeyen.
Sinsi. Sinsi.
Sinsi doğru cevap. Efendim yine beş harfli bir sıfat soruyoruz. Gelsin sorusu. Süsü gösterişi olmayan
Sade.
gibi bir şey.
Süsü gösterişi olmayan sade gösterişsiz. Bir harf alayım.
Verelim.
Muhtemelen bileceğim bir şey ama.
Tabii.
Yalın.
Yalın doğru cevap. Az daha bir yalın şarkısıyla ipucu vermeye çalışacaktım. <laughs> Yine Allah korudu bizi sevgili izleyenler.
Kesin.
Efendim altı harflilerdeyiz. Batı kökenli ve isim soylu bir kelime soruyor. Fizik biliminden geliyor kendisi. Buyursunlar. Nükleer birleşme, kaynaşma anlamlarına gelen bir fizik terimi.
Füzyon.
Füzyon doğru cevap. Efendim yine isim soylu bir kelime soracağız. Kişi adı olarak da kullanılıyor. Gelsin sorusu. Bir kimse veya bir şeye duyulan aşırı görme, kavuşma arzusu. Bir kimse...
Hasret.
Hasret doğru cevap.
Bak oğlum. <laughs>
Efendim 7 harflilerdeyiz. Yine batı kökenli bir sözcük soracağız. Hem adrenalini yüksek bir eğlence hem de bir spor dalı. Gelsin bakalım sorusu. Adı sal yarışı olarak Türkçeleştirilen coşkun akan ırmaklarda yapılan bir spor türü.
Rafting.
Rafting doğru cevap. Efendim yarışmanın ortasındayız. 3200 puanımız var. 2 dakika 14 saniyede süremiz var.
İyi durumdayız.
Her şey yolunda.
Sağ ol.
Bir dert yok.
Evet.
Devam ediyorum.
Tamam buyurun.
Efendim 7 harfli ikinci kelimemizin sorusu gelecek şimdi. Batı kökenli bir sıfat arıyoruz. Gelsin bakalım sıfat severler için. Bulunduğu çevreye uyarak gizlenmiş olan.
Buldum bu kalem gibi tabii.
Daha peki alın.
Harf alayım.
Harf verdim.
Kamufle.
Kamufle doğru cevap.
Efendim 8 harflilerdeyiz. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Yapıştıralım soruyu. Gözlerine inanamamak deyiminin anlamı.
Şaşırmak.
Şaşırmak doğru cevap. Efendim 8 harfli bir cevaba daha ihtiyacımız var. Bir element soruyoruz. Batı kökenli kendisi ama tanıdık bir element. Buyursunlar. Eski dilde suyu doğuran, suyu meydana getiren anlamında müvellidülma adıyla anılan element.
Hidrojen. Hidrojen.
Hidrojen doğru cevap. Müvellidülma.
Evet, ben de onu okuyamadım ama. <laughs>
Ben de okuyorum. Bir de böyle bu kadar olunca müvellidülma hidrojen demekmiş.
Velidülma.
Gördün mü? Aa, altın bileziktir bu sevgili izleyenler.
Aldık taktık.
Efendim geldik 9 harflilere. İki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var şu soruyla. Gösteri amaçlı olarak aracın arka tarafını kontrollü veya kontrolsüz biçimde değişik yönlere savurmak.
Sörf yapmak.
Değil.
Sorti.
Araç.
Araç.
Evet.
Makas atmak mıydı?
Hayır. İlk kelime İngilizceden bize armağan. Şöyle
Sorti mi acaba?
gösteri amaçlı olarak aracın arka tarafını kontrollü veya kontrolsüz bir biçimde değişik yönlere harf alın.
Evet, biliyorum ne olduğunu. Harf alayım.
Harf alın. Böyle bir harf daha vereceğiz.
Bir harf daha alacağım. Atmaktan geldi. Ne atmak?
Böyle
Evet, biliyorum ama bir harf daha alayım.
şöyle bir harf daha aldık.
Gelmeyecek çünkü. Spor.
Hayır.
Spot.
Hayır. Alın alın harf alın.
Harf alayım. Yani gelmedi çünkü. Ben biliyorum ama gelmiyor. Bir harf daha alacağım.
Oo, nereden verdiler kelime polisleri?
Üçüncü harfi hayır.
Aa!
Spin atmak. Spin atmak.
Spin atmak doğru cevap.
Ya gelmedi o spin işte. <laughs> Bir harf.
Yani başka ipucu da zaten Müjdat Bey hani
Evet, doğrudur. Ya bildiğim bir kelime ama gelmeyince
evet, aracın arkasının kontrolsüzce kaydırılması.
<laughs> maalesef. <laughs> Yapmadığım bir şey olduğu için. <laughs>
Demek ki inşallah hidrojen de yapmıyordunuz.
Ya onu belki deneylerde hidrojenden su yapmışızdır.
<laughs> Yok canım, hidrojenden su yaptıysanız siz yanlış bir yerdesiniz şu an Müjdat Bey.
Ona <laughs> ilerleyen günlerde bakacağız.
Efendim 9 harflerden devam ediyoruz. Kolay da bir soru geliyor. Buyursunlar. Elektrikli olanları da bulunan rahat bir uyku deneyimi sunan bir tür örtü.
Battaniye.
Battaniye doğru cevap.
Efendim 10 harflilerdeyiz. 10 harfli ilk aradığımız cevap çoğul bir kelime ve saygı bildirmek amacıyla eskiden yaygın kullanılıyormuş. Buyursunlar. Saygı duyulan kişilerin adlarını veya makamlarını gösteren söze başka ünvanlarla birlikte getirilen bir tabir.
Hazretleri.
Hazretleri doğru cevap. 10 harfli son aradığımız cevap tek kelime ve mastarla bitiyor. Bir tarım uygulaması kendisi. Buyurun soruyu görelim. Doğal yağışa benzer bir sulama yöntemi.
Fıkhiye, yağmurlama.
Yağmurlama doğru cevap. Vallahi Müjdat Bey 8700 puan aldık.
Hedefimi tutturmuşum ben yani. <laughs> Arkadaşlar beraber güzel bir yarışma olsun dedim.
Ha.
Güzel bir noktada bitirdiğimi düşünüyorum.
Evet.
Spin atmak dışında
8000. Spin atmak da ama yani o verdiği yerler, harfleri verdiğiniz yer, bak kelime polisleri, siz de bazen bayağı vicdansız oluyorsunuz ha.
evet. Yönetmenimize teşekkür ediyoruz.
Bulmuş zaten atmak fiilini, hala o atmaktan açıyor harfi.
Olsun, canları sağ olsun.
Canlarınıza rahatsınız şimdi, 8700 aldınız. O bir 4000 olaydı ben görürdüm sizi. 8700 puan ve 5 saniyede arttırdınız. Ardınızda Mine Hanım var. Mine Hanım geldiğinde bakacağız neler yaşanıyor.
Mine Hanım'a da başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Hanımlar, beyler, Müjdat Bey'i alkışlarla uğurlayacağız ve son yarışmacımız gelecek.